Yokluğu da gördü, zorluğu da. Genç yaşında annesini kaybetti. Çabaladı ve ülkesinin en iyi oyuncusu oldu. Daha da büyüdü. Napoli'yi otuz üç yıl sonra şampiyon yaptı. Osimhen ne ailesini, ne yaşadığı yeri, ne de geçmişini unutabildi. Kazandığı her kuruşu yaşadığı şehire, insanlarına ve akrabalarına verdi. Bir gün Napoli ile yolları ters düştü, istenmedi. Kiralık olarak Türkiye'ye geldi ve işte her şey orada başladı. Osimhen, bu bir aşk hikayesi. Lige dördüncü hafta katıldı. yüz on iki gün antrenmana çıkmadı. Onun için Galatasaray başına bir bela alıyor gibi sözler kullanıldı.
Ya şimdi isim olarak <clears throat> önemli bir isim. Ama nicelik nitelik diye bir şey var. Bu adam geçen sene yüz on dört gün antrenmana çıkmamış. yüz on dört gün. Yani Galatasaray başına Balotelli gibi bir bela alabilir.
Bu adamın değeri kaç paraymış?
Hocam yüz milyon euro.
Muş.
Muş. Mart.
Yani bu adamı kimse almıyor. Bütün Avrupa geri zekalı, biz alıyoruz.
Osimhen'in hayatı bugüne kadar meydan okumalarla doluydu. Yaşamak için hep mücadele etti ve çok fazla ikonik anlarını Galatasaray taraftarı ve tüm Türkiye'ye gösterdi. Bunları yaparken çok eğleniyor ve Galatasaray taraftarının dört bir yanından onu sarması ve sevgisi medya tarafından altı ay sonra gidecek zaten konuşmalarını bu sevgi karşılığıyla son veriyordu. Çünkü o sevginin ne demek olduğunu biliyordu ki o bu şekilde yetişmişti. Eğer size karşı negatif söylemleri olan birisi veya birileri varsa onları susturmanın tek yolu başarılı olmaktır ve Osimhen bunu layığıyla yerine getirecektir. Bu sene kırk bir maça çıktı, otuz yedi gol sekiz asist yaptı. Mertens'e son maçında verdiği kıyak penaltı ya da Morata'ya bıraktığı penaltılar olmasa kırk bir maçta kırk bir gol veya kırk iki gol katkısına ulaşabilirdi. Ama skor onun için gelip geçici bir şeydi. Büyük takımlardan ya da Arap takımlarından büyük ilgi vardı. Büyük ilgi büyük para demekti. O tatil yapmayı seçti ve tatilden döndüğünde hiçbir takımın suratına bakmadı. Napoli başkanına yaptığı bir baskı vardı. Ben Galatasaray'a gitmek istiyorum.
Çok önemli transfer, çok büyük transfer. Zaten bunu tekrar yinelemeye gerek yok. Ee, Uğur abinin söylediği gibi Avrupa'dan da önemli talipleri vardı. Çünkü bizim ülkemize bir takımlardan bağımsız futbolcu geldiğinde hep söylenen bir şey var. Niye geldi? Madem bu kadar iyiydi niye Türkiye'yi tercih etti? Ben önümde notlarla bu soruya cevap vermek için aslında bekledim. United'la Arsenal ilk temasa geçen takımlar oldu ama bunların Gross'ta böyle on beş on altı milyon euro, nette de sekiz dokuz milyon euroya geçemediler. El Hilal elli altmış okeyleseler seksenlere falan çıkabilecek bir maaş önerisiyle geldiler. Tamamen reddetti. Juventus Galatasaray'la anlaştığı gün, haberleri yaptığımız gün cumartesiydi galiba. on üç sonunda on beş. Damien Comolli direkt arıyor. İki tane resmi teklif yapıyor. İkisini de reddediyor. Barcelona ile hiç masaya oturmuyor. Ya bunları anlatınca böyle insanlara gerçekten şey gibi geliyor. Hani inandırıcı değilmiş gibi geliyor ama Ee, <laughs> yani gerçekler bunlar.
Osimhen yeni sezonda mücadele etmeye devam edecek ve bizleri de bol bol şaşırtacak. Yuvasına geri döndü ve çok mutlu. Ben Gökhan Santana. Kanalıma abone olun, takipte kalın.
Topu takip ediyor Antalyasporlar arasında bir
Eh ananı sikeyim be kardeşim. Siktir git artık bu ligden ya.
Bu ne ya?
Bu ne amına koyarım ya.